Ne oluyor sana Namık? Her söylediğime itiraz etmek zorunda mısın?
Her söylediğini onaylamak zorunda da değilim.
Başka bir mesele var. Birdenbire ne oldu sana?
Ne olduğunu çok iyi biliyorsun aslında ama yüksek sesle söylemek işine gelmiyor. Artık sana inanmıyorum. Kararlarına güvenmiyorum. Mesele bu. Koskoca çelik sanayine hükmeden bir kadın, bir adamın egosu altında ezilmekten zevk alıyor.
Meseleyi buraya getirme rica ederim. Bu benim özel hayatım.
Teslim oldun sen Cavidan. Teslim oldun. Esir alındın. Artık doğru dürüst düşünemiyorsun. Daha dün ondan boşanacağını söylüyordun. Şimdi yeni baştan balayı yaşıyorsun. Dengen bozuldu.
Namık, ben Kenan'ı seviyorum. Kocamı seviyorum.
Buna kendini inandırdın. Sen Kenan'ı zapt edemediğin için, tam anlamıyla elde edemediğin için istiyorsun. Bir avucunun içine alsan, benim gördüklerimi sen de göreceksin. Değmez o adama.